Camı açar mısın abla? Motoruma vurdun.
Çağır polisi, yolun ortasındaki motoruna yol kapatıyorsun.
Motoruma vurdun. Polisi mi arayacaksın?
Evet.
Ara.
Allah belanı versin.
Ara. Polisi ara, bekliyorum. Motoruma vurdu gitti abi. Bekle, öyle bir şey yok. Motoruma vurdu gitti. Ne yapayım? Motorumda hasar var. Ne yapayım ben ya?
Lan yalancı, yolun ortasındaki.
Abla bak bir dakika, ben senin plakanı alıyorum. Tamam mı? Ara polisi, çek sağa. Sağa çek, polisi ara. Ara. Ya ne motoruma zarar verdi bu oğlum. İyiyim ya.
Arabaların yolunu kesiyorsunuz.
Yok, illa gidecek, ben onu takip ediyorum ya. Bak kamera kayıtta. Bak görüyorsun değil mi? Bak.
Başka bir şey mi yapıyorsunuz? Başka bir şey mi yapıyorsunuz? Plakayı al ileride çevirtti polise.
Tamam, sağa geçsinler abi, çeksinler.
Başka bir şey mi yapıyorlar?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Başka bir şey mi? Ne yani? Bu nasıl bir şey? Al, Al polisi aldık.
Öyle bir şey yok.